Muhakkak.
Elbette malumatım var general. Ama ben sizin fikrinizi merak ettim.
Bir tünel olabilir mi kumandan?
Haklısınız general. Kesinlikle bir tünel. Ve bahse girerim ki o tünelin ucu hapishaneye çıkıyor.
O halde kumandan derhal asker gönderelim. İçeride kim var kim yok dışarı çıkarsınlar.
Hayır general, buna hiç lüzum yok. Biliyorsunuz nezarethaneler tıka basa dolu. Daha fazla esir istemiyorum. Hem zaten bir işe de yaramıyorlar masraftan başka.
Peki siz ne yapmayı düşünüyorsunuz kumandan?
Orayı başlarına yıkmayı düşünüyorum.
Lakin kumandan eğer içeride birileri varsa o vakit onları diri diri gömmüş olacağız.
Olabilir general. Savaşın sonuna geliyoruz general. Bu tür ufak tefek şeyleri hesap edecek zamanı çoktan geçtik. Ayrıca Küçük Asya çok yakında bir Helen ülkesi ve Simirni'de bir Helen şehri olacak. Yani kimsenin artık bize hesap soracak hali olmayacak.
Kumandan, lakin eğer içeride birileri varsa ve biz onları dışarı çıkartırsak malumat alabiliriz.
Artık konuşturmak eskisi kadar ilgimi çekmiyor general. Hem zaten konuşmuyorlar da. Başlarına yıkmayı tercih ederim. Biz Simirni'de bulduğumuz bir tüneli imha edeceğiz general. Hem sizin de belirttiğiniz gibi o tünelin içinde kimse var mı yok mu bilmiyoruz. Belki de kimsecikler yok, he? General, tüneli patlatma emrini verin. General, tüneli derhal patlatma emrini verin.
Emredersiniz. Asker! Tünel patlatılacak. Gereğini yapın derhal.
Ya yavaş.
Çekilin bacım, çekilin. Oradalar, oradalar.
Ha? Göremiyorum. Neredeler? Tevkif mi ettiler yoksa? Yok. Yok, daha tünelin içindeler demek ki. Ne yapacaklar peki? Tünelden çıkmalarını mı bekliyorlar? Ne yapacaklar?
O askerin elindeki
Dinamit. Abla. İçeride bu kadar insan varken atmazlar dinamit. Merak etme, babam izin vermez.
Yok, evet.
Allah'a ısmarladık. Anne.
Anne.
Annem, arkadaşlarım gitti. Kardeşlerim gitti benim. Ben ne yapacağım onlarsız?
Annem ben buradayım. Ben senin yanındayım. Ablan senin yanında. Hepimiz senin yanındayız.
Babam var demedin bu sefer. Hani her şeye rağmen o senin kocandı.
Ne oldu? Tamam dur, dur. Tamam. Tamam anne. Kus kus kus. Ha. Tamam. İyi misin anneciğim?
Anne. Cenazelerine gitmemiz lazım.
Anneciğim cenazeleri yarına yetişir ancak. Ondan da emin değilim.
Arkadaşlarım neredeler şimdi?
Bilmiyorum anneciğim. Kusacak mı gene? Kus.
Anne.
Ha.
Bana bir nane limon yapar mısın?
Yaparım tabii.
Küçükken yapardın, iyi gelirdi.
Yaparım annem. Yapmaz mıyım? Bu kalsın burada, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.